Şu anda Aix-en-Provence'ın 5 kilometre kadar güneyinde Palette isimli bir yerleşim yerindeyiz. Bu bölge Fransa'nın en küçük apelasyon bölgelerinden biri. Çok kısıtlı bir bağ alanı var. 3 büyük üreticisi var. Bunlardan bir tanesi dün akşam yemekte de bir beyazını içtiğimiz Chateau Cremade. Biri şu anda içinde bulunduğumuz Henri Bonneau ve en meşhuru bunlardan, bütün kitaplarda geçen de Chateau Simon. Genelde bu bölgede üretilen kırmızı şaraplarda Mourvèdre, Grenache ve Cinsault ağırlıklı üzümler kullanılıyor ve kural olarak da 18 ay meşe fıçılarda bekletiliyor. Beyazlar için de Claret üzümü olmazsa olmaz. %50 oranında Claret üzümü kullanıyorlar. Gerçekten gelinmesi, görülmesi ve içilmesi gereken bir yer.